Senin için onu buldum Truman. Bu yüzden bu gece geldim. Sana anlatacak o kadar çok şeyi var ki. Hadi ona git.
Sesi biraz azaltın. Üst kamerada bekleyin. Şimdi geri. Düğme kamera üç.
İnanmaktan hiç vazgeçmedim.
Geniş al. Yan kamera sekiz.
Oğlum. <laughs>
Yakın çekim alayım mı?
Hayır, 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 hayır. Bekle. Müziği girin. Ve şimdi.
Yıllarımız harcandı. Ama artık yanında olacağım. Yemin ederim.
Baba.
Evet.
Evet. <laughs>
Harikaydınız çocuklar.
Bravo. <laughs> Tebrik
Tebrik ederim dostum.
Tebrik ederim.
ederim.
Evet çocuklar, sakin olun, işe odaklanın.
Aa, <laughs> tebrikler.
Harika bir sahneydi.